Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ziraat Mobil uygulaması üzerinden dekont nasıl alıyoruz beraberce göreceğiz. Cep telefonuma indirmiş olduğum Ziraat Mobil uygulamasına dokunuyorum. Giriş yap diyorum. Şifremi girip giriş yapacağım. Hesaplarıma girdim şu anda. Buradan hesap hareketlerine dokunuyorum. Hesap hareketleri kısmı geliyor. Burada son bir ay diyor. Aşağı ok işaretine dokunduğum zaman buradan en fazla son üç aylık hesap ekstremi alabiliyorum. Bunu seçtikten sonra kapat diyorum. Yine şu kısımdan filtreleme işlemi yapabilirim. Onu seçtikten sonra tarih aralıklarını girebilirim buradan. Minimum maksimum tutarları girebilirim. İşlem tipine yatırılan, çekilen diye girebilirim. Çekilen diyelim, kapat diyelim. Daha sonra anahtar kelimeler, şayet bizim kullanacağımız bir kelime varsa onu da girdikten sonra filtrele diyorum. Şu anda filtrelendi. Burada küçük simgeye dokunuyorum. Şu anda bu işlemle ilgili dekontu görüyorsunuz. Ben bunu e-posta olarak kendime gönderebilirim. Veyahut da şurada görmüş olduğunuz simgeye dokunarak istediğim kişilerle paylaşabilirim. Ben mailime göndereceğim bunu. Mailimi seçiyorum. Daha sonra alıcı yazıyorum. Gönder. P D F olarak bunu gönderiyor arkadaşlar. Eğer ki bilgisayarımıza yazıcı bağlıysa P D F formatında da bunun çıktısını alabiliyoruz. Bu kadar kolay. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.